Merhaba arkadaşlar, yepyeni çılgın bir video ile birlikte karşınızdayım. Hepinizin bildiği gibi Mobile Legends oyunumuzun etkinlik alanında Cadılar Bayramı Bonusu diye bir etkinlik var. Bu etkinlikte bütün çevirme haklarını biriktirdim. Toplu bir şekilde açılışını yapacağım. Bu etkinlikten Terizla'nın şu kostümünü alıyoruz arkadaşlar. Balyozcu kostümünü. Bu kostüme tek atanlar oldu. 10. çevirmede alanlar oldu. Hatta 10 çevirme içerisinde 2 kez çıkanlar oldu. Daha fazla çıkanlar da oldu. Hepsini ben araştırdım ama 112 çevirmede ben neler yapacağım çok merak ediyorum. Hangi ödüller çıkacak? Terizla'nın kostümünü kaç kez alacağım? Onu bir test edeceğim. Merak ediyorum gerçekten. Bir de hepiniz biliyorsunuz zaten benim bu huyumu. Biriktirmeye bayılıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an çantamda mesela bir sürü birikmiş eşyam var. Yakında bunların açılımını da yapacağım. Mesela 235 tane yıldız üyelik sandığı var. Bu sandıklardan Selena'nın virüs kostümü çıkıyordu. Hala daha var mı? Evet var arkadaşlar. Ne bileyim bunu atacağım. Ne bileyim 74 tane büyülü çark iksirim var. Bunlarla birlikte belki 200'e tamamlayıp şöyle sadece büyülü çark üzerinden direkt 200 büyülü çark iksirine legend nasıl alınır? Onun da videosunu çekerim belki. Yani gitgide artıyor arkadaşlar. Neyse konuya dönelim. Biriktirme hastalığımı bir kenara bırakalım. Hemen gelelim etkinliğimize. Şimdi seriden çevirmeye başlayalım. Animasyonu atlamayacağım. Şöyle tadını çıkara çıkara çevireceğim. Umarım sizler de zevk alırsınız. Hadi bakalım. Bismillah. Evet. Tamam diyoruz. Bir 4 daha çevirelim. Evet. Tamam diyelim. Ben şu an tamam Terizla'nın kostümünü alacağız. Ondan yana hiçbir sıkıntı yok. Şeyi merak ediyorum. Hani ne zaman çıkacak? Acaba kaç kez çıkacak? 3-4 kere çıkanlar olmuş yani Terizla'nın kostümü nasıl oluyor filan. Merak ettim. Bakalım test edeceğiz. Bir de bize kaç kere çıkacak? Tamam, rip. Bunu aldık. 3 günlük. Devam edelim. Tamam, bize herhalde 10. çekilişe çıkacak Terizla. 10. çekilişten sonra diyor zaten. Demek çıkartanlarda büyük bir şans var. Kendim de şahit oldum arkadaşlar erken çıktığına. Birden fazla çıktığına da şahit oldum. Bakalım ne olacak. Yine rip geldi. Devam ediyoruz. 72 hakkımız kaldı. Böyle aha. Terizla'nın kostümünü aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hanemize bir kostüm daha eklemiş olduk. İyi bakalım, tamam diyelim. Şimdi bakalım bundan sonraki çevirmeler nasıl olacak? Onu merak ediyorum. Bir daha Terizla alabilecek miyiz? Şu an 11. çevirmede çıktı sanırım. Bakalım 11'de alacak mıyız? Hop. Bir de şu ortada bir şey parlıyor. Tamam diyelim. Buna dokununca ne oluyor? He, ekstra çevirme hakkı. Yine verdi.
Bu ne abi? Bak bunu bilmiyordum hiç çevirmediğim için. 4 tane beleş aldık. Tamam. Hadi oğlum Terizla'nın kostümünü ver de en azından nadir parçaya dönüşsün. O yüzden istiyorum. Çünkü bazı yıldız üyelik kostümleri var. Bazı özel kostümler var. Onları alamamıştım. Nadir parçayla almayı düşünüyorum arkadaşlar. Az bir şey kaldı. Böyle videoları çok seviyorum. Hani biriktirip toplu bir şekilde açmak bayağı bir hoşuma gidiyordur. Umarım izlemesi sizin için de zevklidir. Şimdi diyor musunuz? Ah be kral, bir de sussan izlesek rahat rahat. Aha. Abi o ne? Ne oldu şimdi? Abi video izle diyor bana. Çevirince ne olacak? Dur bakayım. Abi yanlış bir şey yapmıyoruz ha. Şu an bir an şaşırdım. Blazing West. Tamam diyelim. Onu hatırlattı ki zaten bir bağlantısı var. Hani ya, hani nerede? Bir tane Terizla kostümü aldık. İkincisi nerede? Bak, tam duracak gibi oldu, durmadı. Dur bakalım. Evet. Yavaşla. Yok abi ya. Hadi bakayım bir sürpriz yapar mısın? Hadi oğlum. Aga be. Bir de arkadaşlar buradaki çevirmelerin hiçbiri elması alınmadı. Sağ tarafta gördüğünüz gibi her bir görevi tek tek yaptım. Biriktirdim. Etkinliğin bitmesine 2 gün kala da videoyu çekip sizle paylaşmak istedim. Çünkü kızıyorsunuz bana, abi etkinlik bittikten sonra niye paylaşıyorsun? Ben de yarın paylaşacağım için bir sonraki gün zaten etkinlik bitecek. O yüzden hiç sıkıntı yok, böyle çeviriyorum. Abi ne olacak şimdi? Bedava hakkımız gitti. Terizla kostümü gel bari ya. İki çevirme lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Ah be. Hadi bakalım ne olacak. Son anda at. Abi şans yok ya. Bu çıkartanlara helal olsun ya. Neyse, videoyu çok fazla uzatmanın bir anlamı yok. Bu video bu şekildeydi ama yakında şahane içeriklerimiz olacak. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bir de açıklama kısmındaki Instagram adresinden beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Instagram üzerinde de çok güzel etkinlikler olacak yakın zamanda. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.